Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Craftman oynuyoruz. E, yani Minecraft. Bu oyunun adı öyle. Bu sahtelerden birisi olduğu için öyle dedim. E, karşımızda zombi var tabi. Tabi. Çok iyi dedim bence. Neyse, ilk iş odun kırmak. Ee, odun kırmakla başlıyoruz. Tabi akşam ama yapacak bir şey yok. Kırıyoruz. Şöyle telefon ışığını da biraz açalım. Şöyle kırıyoruz. Evet, şimdi bir şey yapmayı deneyelim. Dört tane odun oluyormuş. Bir dakika, şöyle. Ee, bu olsun. Ee, <coughs> biraz da şundan. Şöyle. Arkadaşlar bayağı iyi oldu. Bir de ışık yapacağım. Kim bana vurmaya çalıştı bu arada? Ee, arkadaşlar biraz boş yer bulalım. Çok saçma bir oyun. Bu ne ya? <coughs> Dünyanın en saçma oyunu diyebilirim. Neyse, oyunumuza devam edelim. Ya heh, heh. Tam olarak buraya mı ev yapsam acaba? Lan kafayı yedi. Ne oluyor bana şu an? Aa, zombi vuruyor. Eşyamız gidecek, hayır. <coughs> Ya. Ama bug'a giriyor ya.
Defol gidin. Sülalecek geliyorlar. <sighs> Arkadaşlar ekran zırt pırt bug'a giriyor. Oyundan çıkıp bir daha gireceğim. Yoksa sinir krizi geçiririm. Şöyle. <coughs> Yeni bir <coughs> harita da açmak istiyorum. <coughs> Hmm. Oluşturdum arkadaşlar haritamı. Şimdi buradan ee, canımız da var gene. Başka harita açtım. Şöyle her tarafta şey. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hastayım. Şu ağaç bize yeterlidir. Bu ağacı kırana kadar yeter zaten bu odunlar bize. Şöyle yukarı doğru kazıyoruz. Dört tane oldu şimdiye kadar. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz var orada. <coughs> Şöyle ağaca çıkalım. Kır şunu, kır kır kır. Şimdi ben buradan kendime yol yapacağım. Şu reklamlar beni çıldırtıyor. İnterneti kapatayım o zaman. Kapatacağım ve bir daha reklam gelmez.
Bakın interneti kapadık. Bay bay sana mal reklam. Reklam ne? Reklam ne ya reklam. Bakın hemen anda bitti. Şimdi bu oyun internetsiz olduğu için tabii sahte olanlar. <coughs> Hop. Şöyle. Ben nereye kazıyordum? Şuraları da kazalım. <coughs> Aşağı düşmedi. Hop. Dur bir dakika, ben şöyle yapacağım. <clears throat> Az daha düşüyordum. <clears throat> Şöyle yukarıları fuş yaptık. Aşağı doğru kazacağım arkadaşlar. Yukarı doğru sıkıntı oluyor. Hop. Ay, toprak kazdık. Hop çıktık. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> on dört bloğumuzu şöyle şey yapalım. Daha fazla yaptık. elli altı tane odun. Şimdi bir yere ev yapacağız. Neyse ki gene başarabildik. <clears throat> Ev yapmayı. Ev yapabilmeyi. Aslında şu ağacı kırsam tam olarak olur bence.
La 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 la. Şöyle yapacağım. Şöyle küçük bir yer yapabilirim aslında. Şöyle. Biraz dar oldu. Şöyle evimizi yapmaya başladık. Hop. Aa, bitti. Şunu şuraya koyalım. Ay. Heh. <coughs> O zaman bir şuraları küçültelim. Öyle olur ancak. Bu arada benim e, yüzümü göstermemle alakalı düşünüyorsanız aranızda bilenler vardır tabi. Ee, şeydir. Önceden so shorts paylaşırken yüzümü gösteriyordum. O videoları izleyenler bilir tabii ki de. Ama oyun oynarken asla asla göstermeyeceğim. Shorts Roblox'la alakalı artık yaparım. Ee, şöyle bu kadarcık olsun. Bitti.
Şöyle hop. <sighs> Oh, does all favors. I could tell the I don't tell me. Ich bin I I don't want I tell me. Üf ya. Şöyle. Şurayı da bari şuraya koyalım. Hoppa koyduk. Şuraya da kapı yapalım. Yok. Bir dakika arkadaşlar. Evet. <clears throat> Geldim. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Ee, part ikisi. Şunu da diyeyim bu arada. Bölüm beşe kadar gelecek. Ee, bu birinci bölümde arkadaşlar. Hem abimden daha çok şey eşyalar oluşturmayı da öğrenirim. Ee, Minecraft'la pek aram yoktu da benim. E, bu aralar oynamaya başladım. Ee, arkadaşlar o zaman e, videoyu da yavaş yavaş bitireyim. İki, part ikide görüşürüz. Part iki e, yarınki günden sonraki gün yapmayı düşünüyorum ya da yarın yaparım. Bu videonun bölümleri gitgide artacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Güle güle. Bay bay.